Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suo'ya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 20.000 TL'lik bir kasayla 40 Burning Hot 6 Reels oyununa geldik. Arkadaşlar bugün de bu arada Nitro Base'deyiz. Sizler de güvenilir şekilde benim güvencem altında oynamak isterseniz aşağıya yorumlar kısmına sabitlediğim linkten üye olabilir. Ve ayrıyetten üye olduktan sonra Shiro'dan geliyorum diyerek, bu arada çok erken şeye girdik. Shiro'dan geliyorum diyerek 50 TL deneme bonusunu alabilirsiniz, haberiniz olsun. Şunu açalım. 220 lirayla başladık. Bu arada sesini kısalım biraz. Biraz fazla gibi geldi bana. Şöyle 5'e çektim. Okey. Bu şekilde ilerlemeye devam edelim. Şöyle 100 bete geçelim. Arkadaşlar sizleri de çok sıkmadan ilk başta duyurularımı geçeyim. Arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ayrıyetten Telegram kanalımıza katılarak her gün düzenlediğimiz çekilişlerden ve free spin etkinliklerinden yararlanabilirsiniz. Bizde çekiliş olmuyor free spin dağıtırken. Yazan herkese ekleniyor, haberiniz olsun. 100 kişilik yer ayırıyoruz. 100 kişiyi doldurunca direkt yolluyoruz. Herkese ekleniyor, haberiniz olsun. Sizleri de daha çok sıkmadan duyurularımla geçelim oyunumuza. Odaklanalım biraz. Şöyle 150'ye çıkalım bu arada. Bugün biraz üzerine gitmek istiyorum oyunun. Daha sonra 200'e falan çıkarız oyunun durumuna göre. Güzel güzel bak, başta karpuz var. Çok güzel oğlum, süpersin. 15.300 mü? 15.300 mü oğlum? Dalga mı geçiyorsun lan? Oha! Hiç bu kadar ödeyeceğini tahmin etmiyordum. Çok güzel başladık bu oğlum. Çok güzel başladık lan. Süpersin amına koyayım. Süpersin oğlum. Hiç beklemiyordum o kadar ödemesini ha. Süper ya. Süper oğlum be. İşte bu ya. Hadi bugün kazanıyoruz. Sonunda bugün kazanıyoruz. 200'e çektim. Bir tane daha ekran yapıyorsun hadi oğlum. En azından 40.000 lira yap, 2'ye katlamış olayım, çıkayım senden hadi. Yapabilirsin oğlum. Hadi oğlum. Tekrardan düşürme beni oralara. Tekrardan düşürme beni oralara. Hadi güzel bir ekran, güzel bir ekran hadi. Tamamen kesti kendini ya. Farkında mısınız?
Arkadaşlar bu arada her gün Twitch üzerinden canlı yayın yapmaya başladım. YouTube üzerinden yapıyordum eskiden. Fakat son zamanlarda güzel bu arada. 2400 sıkıntı yok. Son zamanlarda bot kanal çok olduğu için burada replay yayın yaptıkları için maalesef önerilmiyorduk. Güzel, gene karpuzlarla güzel bir ödeme. Önerilmediğimiz için de izlenmiyorduk YouTube üzerinde. Twitch üzerine geçtik. Orada keşfete düşüyoruz. Yeni yeni insanlarla tanışıyoruz. Güzel sohbetler döndürüyoruz. Herkesi beklerim. Ben yorumlar kısmını da sabitlerim. Herkesi de beklerim. Haberiniz olsun. Zaten Telegram'a gelerek duyurularımızdan da haberdar olabilirsiniz canlı yayına girdiğimiz zaman. Benimle canlı canlı sohbet muhabbet edip oyunlar hakkında soru sormak isterseniz de tabii ki her zaman cevaplarım. Bütün herkesin sorusunu yanıtlıyorum. Güzel, tamam, 2400 hiç sıkıntı yok. 34.000 liraya kadar çıkarttı bizi. Güzel bir ekran daha yaparsa zaten süper olur. EGT'yi düzelttik galiba sonunda ya. Kaybede kaybede. Kaybede kaybede EGT'yi düzelttik galiba. Sonunda Nitro Bahis'te kazanabildik EGT'den. Devam oğlum. Dediğim gibi arkadaşlar, Nitro Bahis'e üye olduktan sonra Shiro'dan geliyorum 50 free spin ekletir misin dediğiniz zaman deneme bonusu ekleniyor. Kaçırmayın. Sadece benim linkimden üye olanlar için geçerlidir. Ondan da haberiniz olsun. Yani oyunun heyecanı gitti gibi derken güzel bir ödeme aldık. Güzel, 3600. Tamam, 3 tane. Daha iyi bir sembol olsaydı orada çok iyi olurdu ya. 3 yonca ile birleşimde. Bugün alacağız gibi ya. Bugün alacağız hadi oğlum. Bugün alıyoruz senden. Çok güzelsin oğlum. Süpersin. 4000 lira da böyle geldi. Oyunun durumu fena iyi ya şu anda. Abi yapma be. Yapma be. Şuraya da atsam bir tane yonca. Dünyalara ödeyeceksin. Başta full 7 var ya. Başta full 7 var ya. Abi ne kadar çok yonca atıyor. Dur şimdi nazar değdirmeyelim. Maşallah. Maşallah. Tut, tut, tut. Maşallah da.
Atmamaya başlıyor değil mi şimdi atıyor dedim diye. Hadi lan, o kadar tükürdük. Evet. Keşke demeseydim. Keşke demeseydim. Nazar değdirdik arkadaşlar. Hiç atmamaya başladı. Attığını da yakalamıyor. Aa, niye durdun? Hadi kendin... Ya abi no connection gene ya. Yeter ya, geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, geldim. No connection hatası almıştık biliyorsunuz. 200'den devam ediyorum çevirmeye. Abi ya bu no connection hatasından nefret ediyorum ya. Yemin ederim nefret ediyorum ya. Şu EGT'yi oynayanlar bilir. Bildiğin illallah ettiriyor ya. Bütün şansım gidiyor ya. Bütün şansım gidiyor. Yemin ederim bütün şansım gidiyor. Güzel, 300'e çeker çekmez 3600 bir ödeme aldık. Hadi bakalım devam edelim. Güzel bir ekran, 40.000 yapsın beni, salacağım oyunu. Güzel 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 güzel. Güzel oğlum be. Çok güzelsin. Tamam. 40.000 lira yaptım. Şöyle 200'den biraz daha çevirelim. Güzel oğlum güzel. 2000 daha. Bugün oyunun ödeyesi var ha. Ama duracağım, yok. Yok yok, duracağım. O hatayı ben kaç kere yaptım. Son zamanlarda da çok kaybediyorum. O yüzden öyle bir hata yapmayacağım bugün. Okey. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.